Türkiye ve İsrail karşılıklı olarak büyükelçi atama kararı aldı. Konuya ilişkin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan açıklama var. Çavuşoğlu, "Kudüs ve Gazze'nin hakkını savunmaya devam edeceğiz." dedi.
Yeni hükümet göreve geldikten sonra ve Sayın Herzog Cumhurbaşkanı olarak seçildikten sonra İsrail'le bir diyalog süreci başlamıştı. Sayın Herzog'un Türkiye ziyareti, daha sonra benim İsrail ziyaretim, Başbakan ve Dışişleri Bakanı Sayın Lapid'in Ankara ziyaretiyle süreç devam etti. Havacılık alanında bir işbirliği anlaşması imzaladık. Önümüzdeki süreçte Karma Ekonomik Komisyonu toplantısı gerçekleşecek Eylül'de, Eylül'ün başında. Sonuçta ilişkilerin normalleşmesi konusunda atacağımız adımlar içinde karşılıklı büyükelçileri tekrar atamak da vardı. Ve bu salonda Sayın Lapid'le gerçekleştirdiğimiz basın toplantısında da büyükelçilerin atanması konusunda çalışmaları başlattık diye bir açıklama yapmıştık hatırlayacaksanız. Ve bu çalışmalar neticesinde İsrail'den de böyle olumlu bir adım geldi. Tabii biz de Türkiye olarak İsrail'e, yani Tel Aviv'e büyükelçi atama kararı aldık. Önümüzdeki süreçte zaten kararnamemiz de var. Atacağımız büyükelçiler konusunda isimleri de ve diğer atacağımız büyükelçiler listesini de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettikten sonra süreç resmen de inşallah başlamış olacak. Tabii ikili ilişkilerin geliştirilmesi konusunda da önemlidir büyükelçilerin tekrar atanması. Diğer taraftan her zaman söylediğimiz gibi Filistin, Kudüs ve Gazze'nin haklarını biz savunmaya devam edeceğiz. Ve bu konuda mesajlarımızın doğrudan büyükelçi seviyesinde de Tel Aviv'de iletilmesi de önemli. Bu bakımdan da önemli olacaktır. Sonuçta hayırlı olsun. Evet, daha önce ilan etmiştik çalışma başlattığımızı ve şimdi büyükelçileri atama kararı aldık. Bundan sonra isimlerin belirlenmesi süreci başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.